Merhaba sevgili Paris Gezgini takipçileri. Bu videomuzda sizlere sunduğumuz hizmetlerden ve Paris Gezgini ayrıcalığı ile yaşayabileceğiniz unutulmaz anlardan bahsedeceğiz. Fransa denince akla Paris. Paris denince akla neler gelmez ki? Ünlü caddeleri ve mimari yapıları gibi mesela. Louvre Müzesi, Şanzelize, Eyfel Kulesi, Notre Dame Katedrali. Tarihi kültürel değerleriyle Fransız Devrimi, Paris Komünü, aşkın ve bohem yaşantının, aydınlanmanın şehri. Meraklıları için modanın başkenti. Fransız gastronomisi. Paris denildiğinde akla gelenler saymakla bitmediği gibi gezmekle de kolay kolay bitmiyor. Bu yüzdendir ki Paris'i bir kez ziyaret edenin bir kez daha ziyaret etmesi kaçınılmazdır. Fransa ve Fransa'nın komşu ülkelerini düzenlediğiniz seyahatlerinize Paris Gezgini'nin eli değsin istemez misiniz? Kısıtlı bir zaman dilimi için çıktığınız tatil boyunca zamanınızı iyi değerlendirerek, kısa sürede fazla yer görerek, profesyonel rehberlerle ve VIP araçlarla gezmeye, size en iyi hizmeti sağlamaya ilke edinmiş profesyonel bir ekip güvencesinde gezmenin ayrıcalığını yaşamaya ne dersiniz? Havaalanından çıktığınız andan itibaren size eşlik edecek ekibimiz tek başınıza yaşayamayacağınız özgün deneyimleri içeren günübirlik ya da daha uzun süreli tur alternatiflerimizi unutulmaz anılar biriktirmenize aracılık ediyoruz. Geliş günü havaalanı karşılamasından, gidiş günü uçak check-in'inizin yapılmasına kadar her ihtiyacınız özenle karşılanır. Size arkanıza yaslanmak ve tatilinizin tadını çıkarmak kalır. Aileniz ya da arkadaş grubunuz dışında hiçbir katılımcının olmadığı, sadece size özel gezi turlarımızı sevdikleriniz ile baş başa gezmenin keyfini çıkartırsınız. Nerede ne yenir? Paris geceleri nerelerde yaşanır? Alışveriş nerelerde yapılır? Paris'te yaşayan rehberlerimizin tavsiyeleriyle soruların cevaplarını bulabileceksiniz. Günübirlik veya daha uzun süreli şato turlarımız, üzüm bağları ve şarap kavları turlarımızla sizlere en ayrıcalıklı ve zengin tur imkanlarını Paris Gezgini sağlar. Fransa'nın birbirinden güzel köy ve kasabalarına yaptığımız ziyaretler ve eşsiz güzellikte sahil şehirlerine düzenlediğimiz turlarda Paris Gezgini ile unutulmaz anlar yaşayacaksınız. Her türlü talep ve sorularınız için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Paris Gezgini'ni sosyal medyadan takip edin. Organize özgürlüğün tadını bizlerle yaşayın.